Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizlerle beraber Car Simulator 2 tamı tamına 12. bölümdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bayağı bir para kastım. Görüyorsunuz mu arkadaşlar yani? Bu arada ben Hasan Hüseyin Epik. Namı değer Epik Hasan 23 arkadaşlar. Para kastım arkadaşlar. Şu ne parası? Unlock mu? Unlock. Ha, kripto. Arkadaşlar kripto nasıl alınıyor ki? Yani arkadaşlar bir bilen varsa yorumlarda bana yazsın. Arkadaşlar bugün yepyeni bir araba alacağız. Kesin o. Şehirdeki tüm şeyleri gezeceğiz. Tüm otogalerileri. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı asla unutmayalım arkadaşlar. Videolarımı izliyorsunuz. Ben bakıyorum arkadaşlar %98 abone olup like abone olmamış arkadaşlar. %1 de abone olmuş arkadaşlar. Yani ben baktım ayarlardan. Arkadaşlar bizim güzel bir arabaya ihtiyacımız var. Şey görevini yapmamız için kenar mahalle görevini. Arkadaşlar parayı farklı görmeniz normal. Çünkü ben dedim ya para kastım. Ya niye ben bu beni böyle garaja atıyor? Ben bu arabayı seçtim. Aa. O zaman biz la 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 deyip inelim. Bin de kriptomuz var. Allah Allah. Bunun da benzini yerde. Neyse arkadaşlar yakınımızda hemen bir benzin şey var. Benzin neydi? Yakıt alanı. Arkadaşlar arabayı nasıl yükseltiyoruz? Atölyeye giriyorum arkadaşlar. Bir müzik efekti falan böyle şeyler var. Başka hiçbir şey yok yani. Allah Allah. Ama ben vurmadım, sen vurdun kardeş. Nasıl oluyor kardeş? Ben vurmadım. Ben yan yan geldim sadece kardeş. Aha benzinciye geçtik. Aha arkadaşlar. İyi ki bu deliğe girdik valla. Bu delikte bir 1500 daha para kazandık. Ya Allah Allah, sen niye dakikada bir şey geçiyorsun benzinciye? Ha.
Ne demek istiyorsun? Let's go, let's go, let's go, let's go hadi. Ya kardeşim sen niye o kadar ilerliyorsun? 6 metre ötede. Aha, polisleri görüyor musunuz arkadaşlar? Ben gördüm haritada. Haritaya bakın. Haritada etrafımızda polisler var. Tamam ya, boş ver gitsin. Arkadaşlar hiç para gitmedi neredeyse. Arkadaşlar pompa benzin deposundan çıktı, bizimle geliyor. Yani ömrü boyunca bizimle olacağını söyledi. Arkadaşlar şimdi bir tane otogarajı bulduk. Arkadaşım sen niye bana vuruyorsun? Senin benimle derdin ne? Ama burada hiçbir araba yok. Gerçekten arkadaşlar bug mı var arkadaşlar oyunda? Bug. Herhalde araba var ha. Şu bizim araba. Onu alamayız. Oo, Auro. Aura. Bakın arkadaşlar, Patrick bizim arabamız. Ben K pek sevmiyorum. Vesta turist güzergahı. Ne ya? Sahil devriyesi. Hemen arkamızda araba yok mu? Yokmuş. Hakikaten de yokmuş. Bu ne? Araba yok bu otogaleride. Arkadaşlar gerekirse yine geliriz. Bakarız. Ya bunu ya da şu karşısındakini alırız. Abi arkadaşlar ben hiçbirini beğenemedim. Siz beğendiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Auro'da yazabilirsiniz. İstediğiniz arabayı yazın. Yalnız yarış arabalarını yazmasanız olur arkadaşlar. Çünkü ben yarış görevlerini hiç yapamadım. Hala yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Şimdi otogalericiler nerede? Heh. Haritadan bakıyorum arkadaşlar. Allah. Yolumuzun hemen şöyle patikadan gidiyorum arkadaşlar. Kısa yol. Birazdan döneceğim. Oo, merhaba taksiciler. Oo, yanlış. Yanlış. Allah Allah Allah.
Arkadaşlar el frenine bastım. Yanımızda birileri daha var arkadaşlar. Aha, polis de var. Bakın arkadaşlar, polisler yolda. Görüyor musunuz? Polis amca burada duraklamış. Ben bu şehri gezeceğim diyor. Araba beyefendileri. Bana vurmayın lütfen. Allah. Bir yere vurdum sandım arkadaşlar. Gerçekten çok korktum. Zengin borçlu. Nasıl? Borçlu gangsterler tarafından yakalandı. Gangsterlere yardım et, borçluyu patrona götür. Ne hani? Ne? Kaç tane borçlu var? Nasıl? Nasıl olacak bu iş? Ha, süre yoksa iyi. Yanımızda bir beyefendi var arkadaşlar. Uf, 1 kilometre uzakta. Ne? Köprüyle karşıya gidelim arkadaşlar. Köprü nerede? Ne, nihayet köprüyü bulduk. Yes, ne işi? Ya Allah. Kaybol.
Arkadaşlar bu araba da yavaşmış ya. Yüzde öf. Ya bu trafik nedir? Ya siz niye birbirinize vuruyorsunuz burnunuzla? Yok artık, ikinci köprüye gidiyoruz arkadaşlar. İkinci köprü. Böyle iş var mı ya? İkinci köprüye bindik. Deniz Venişi. Oh be. Abi iki tane köprüden geçtik arkadaşlar. Ya bir görev için iki köprü. Kaç kilometre? Bir kilometre arkadaşlar. Bir kilometre kat ettim. Bam bam bam. Anam polis amcaların burnuna kadar gelmişim. Arkadaşlar polis amcaların ta burnuna getirmiş oyun bizi. Ve o yüzden biz hemen buradan uzaklaşacaktık da zaten daha da erken uzaklaşalım. Yoksa bir sakın çıkaracağız, kaçmak zorunda kalacağız. Anam. Arkadaşlar şuralarda da şey vardı ha. Neredeydi hakikaten? Nerede vardı ya? Ben kaybettim. Ha şu şehrin orada da vardı. Biz neredeyiz? Şehir yoluna gitmemiz lazım. Ters gidiyoruz. Arkadaki yoldan gideceğiz. Bu yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Trafik lambasına hakaret he. Tamam önümüzde. Arkadaşlar hemen bir otogarajı daha buldum. Üf arkadaşlar burası zenginli arabalarla dolu. Zengin arabalarla. Tabii biz bunların alamayız. Yani yarış arabası olmayanları alabiliriz. Mesela Demon. Mesela Egoist. Mesela Crow. Samurai. Şuna herhalde alabilir miyim? Yok. Volkswagen değil mi? Volkswagen mi? Volkswagen ne? Venera. Irkland arkadaşlar 248.000 istiyor. Arkadaşlar ona dünyaları verirdim. Arabalarımı satıp da arabalarımın hepsini satıp da onu alırdım ya ben.
Üf, ne kadar çok para istedi, gördünüz mü arkadaşlar? Ne yapıyorsun sen, geri geri gidiyorsun. Çılgın gibi. Bakın arkadaşlar, şehir yoluna gidiyoruz. Bakın şehir yolu. Allah Allah. Adama bak ya. Kenardan yol alıyor. Heh. Bakın arkadaşlar, şurada da bir yol var. Şey gidiyor, arasında deniz var. Aha. Tam ben karşımızda polis var arkadaşlar. Tehlike. Şu aralarda da polis var. Demin geçtik. Hatta o polisin olduğu yerden hatırlıyorsunuz herhalde. Polis amca sen hala buralarda mı geziyorsun ya? Bu şehirde mi geziyorsun? Polis amca bu şehir sana göre değil. Bu şehir yaşlıların şehri. Amca yolun ortasında duruyorsun. Sana vurdum yanlışlıkla. Sonra da polis amca bana ceza kesecek. Polis amca buraların sonuna kadar geldi. Polis amca herhalde evini buldu. Kardeş, yolunda gider misin? Yani arkadaşlar korkuyorum, bana vurursa polis amca da benim peşimden gelir. Arabaya ceza verirler. Tacize sokarlar. Ya bu polis amca da ben nereye gitsem oraya gidiyor ya. Böyle iş olmaz. Şurada. Allah arkadaşlar. Polisle burun buruna geldik. Tekerlek hırsızlığı mı? Yok abi, bizim hırsızlıkla mırsızlıkla işimiz yok. İşimiz de yok, gücümüz de yok. Oho, ben yanlış yollardan gidiyorum. Benim bu yoldan gitmem lazım. Şehre gitmem için ikinci köprü. Ben iki köprüden geldim arkadaşlar oraya. Vanır vanır ses çıkarıyorum var ya. Ya siz niye benim burnuma vurmak zorunda kalıyorsunuz? Tamam arkadaşlar, şöyle döndük mü şehirdeyiz. Bakın. Şehre yaklaştık, haritadan bakarsanız görürsünüz. Gördünüz mü? Ya niye görünmüyor? Hı. Arkadaşlar burada da şey var. Ya sen niye yol değişik değişik geziyorsun ya? İnelim. Artık şu değişik şeyi de sırtımızdan çıkaralım. Beni çıldırttı. Görmek zorunda kaldım.
Ya nerede bu kapı? Hı? Vay vay vay. Bana bir saat turlatacak herhalde burayı. Öyle mi ne? He? Kardeşim sen kapıyı öyle bir yere yapmışsın ki. Aferin. Böyle büyüklerin kapı açıl. Bu araba bizde var. Dude. Dude mi? Aa, Dude. Aa, bizdeki değilmiş. Bir şey istiyor. Dominator. Dominator'a bak. Bey abla. Bırak Resson. Makikan. Rati. Rati hiçbir şey. Yok, burada hiçbir şey yok. Nasıl? Ha. Şurada da var bir tane ha. Yeni 3 araba gelmiş. Herhalde yeni 3 araba gelmiş. Son gaz gidiyorum. Hı. Ya abi yine değişik bir yere geldik ya. Var ya böyle belalar hep beni bulur arkadaşlar. Siz benim arabamın içinden geçersiniz he. Hemen şöyle. Saki. Competition. Trojan. Sakura'yı alamıyoruz bir türlü. Wind. Yarış arabası ya. Şurada araç yok diyorum ben. Right. Falcon. Tüm park görevlerini tamamla. Fox. Sahil devriyesi. Kenar mahallelerde. Arrow gerçek para istiyor ya. Ben de size gerçek para verecek 100 mü var? Hı? Hiçbir şey alamıyoruz arkadaşlar. Ne oldu ya? Ben bu tepeye tırmanabildim. Heh. Yani böyle bir şey yok ya. Ben hayatımda böyle bir saçmalık görmedim. Ve görmeyeceğim. Beni dışarı çıkartmadı.
Bu fotogaleri de yok ya hiçbir yerde arkadaşlar. Ha, gördüm. 5 var arkadaşlar karşımızda. Kaç kilometre ötede? Ha, uzak değilmiş. O polis amcanın orada. Yeni 5 araba gelmiş. Öf. Üf. Polis amcalar hep burada arkadaşlar. Polis amcaların en sevdiği yer. Benim olduğum yer. Bakın arkadaşlar, benim önümde gidiyorlar. Abla çekilir misin? Yumruklayacağım ya. Hemen bakın, bu yarış arabası Favorite, Prapoton, Mikt, Urban, Haydar. Haydar aslında arkadaşlar onun Türkçe okunuşu. Onun Türkçe okunu. Ne he? 5 araç taslakları. Legend, Legends, Bang Bang, Alpa. Var ya 9 tane daha şey olsa alırız ha Alpa'yı. Elektron. Elektrikli araba herhalde. Beater. Güzel bir araba yok mu? Hyper 2. Ya ne değişik bir isimmiş. Polis amca gidiyor nihayet. Ama yine benim yakınımda. Hep benim yanımda oluyor. Ne? Bekleyin arkadaşlar. Ne yazıyordu orada? Mevcut görev mi? Arkadaşlar üzerinde yıldız olan görevler mevcut görev. Mesela arkadaşlar polis. Bakın. Ondan sonra şu park. Şu şehir parkı. Başka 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 başka. Şu park etme. Ama bu ama uzattı. Neyse vura vura gidebilirim arkadaşlar. Şimdi yakınımda polis yok ama biraz sonra olacak herhalde. Ya burası da milletle dolu ya. Millet ittifakı mı ya burası? Hakikaten de millet ittifakı. Allah Allah. Ya Resulallah ya. Burada bir tane daha mı var? Allah Allah. Her yerde var. Sıkıldım gerçekten. Bıktım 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 usandım. Abi çıkın önümden. Vallahi ben bunlara vurmak zorunda kalıyorum. Bunlar lap diye benim önüme atlıyorlar ya.
Baksana ya, kalabalık Millet İttifakı. Nerede ya bu kapı? Evet. Egoist yine egoistlik yapıyor. Crow, biz buraya geldik mi? Hakikaten geldik mi? Demon. Irklant arkadaşlar, biz buraya geldik. Vallahi gelmişiz arkadaşlar biz buraya. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar, araba alamadım. Hoşça kalın.